O size evlilik teklifi edecek mi? Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım bu adam seninle evlenmek istiyor mu? Evlilik teklifi edecek mi? Kim ki evlilik teklifi bekliyor? Kim ki ciddi bir ilişkiye gidiyor? Bakalım mı? Bakalım. Yeni gelenler siz Hristiyan büyücüsünün sayfasındasınız. Evet, doğru duydunuz. Benim ismim Nazlı'dır. Ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, şaman, Gürcü. Benim esas işlerim vudu bebeklerle. Onu filankəsə bağlama, onu sizə bağlama, birini birindən nefret etdirib boşandırma, ya da ki sadəcə nefret etdirmə, alkol esrar təmizliyi, çakra təmizlikləri, yol açılımları, para kanallarının təmizlənməsi, mahkemə kazanmalarının kazanılması. Alkol esrar temizliği nedir? Alkol esrar temizliği, diyelim ki çocuğunuz, eşiniz, sevdiğiniz insan çok içiyor ya da bir şeyler kullanıyor. Bunların temizliği. Bunun doktorlukla alakası yok. Bunu hiçbir doktor zaten kurtaramıyor. Çünkü bu elə bir asılqanlıqdır, bu elə bir alışqanlıqdır ki, bunu ancaq büyü yoluyla təmizləyə bilirsin. Və bazılarını soruyorsunuz, Nazlı abla bunu nasıl temizliyorsun, kaç güne? Bir günden 10 gün içinde tamamıyla atıyorlar kendileri, kendileri tiksinirler. Hastalık tedavileri de aynen. Bütün hastalık tedavilerini yapıyorum. Hastalık tedavileri nedir? Kanserden tutma aklınıza gelecek bütün hastalık tedavileri. Burada sayamadığım çok büyü var. Mesela diyelim ki çakra temizliği. Çakra temizliği nedir? Bütünlüğüyle ümumiyyətlə çakra temizliğini yol açılımlarının hepsinde yapıyorum. Ayrıca da var çakra temizliği. Mesela bazı insanlar aşkta güvenmezdiler. Bazı insanlar mesela diyelim ki iş yerinde hiç kimseyle konuşmazlar. Burada çakra temizlikleri lazım. Anladın? Orada ben artık siz anlattığınızda hangi çakranın dengesiz olduğunu anlıyorum. Kiminsə sizə borcu varsa ya da kendinizin o kadar borcu var ki kurtulamıyorsunuz. Biraz önce biri yazıp bana ki Nazlı abla benim Almanya'da. Kız bana diyor ki Nazlı abla benim Almanya'da çok borcum var. Onların hepsini sildirebilir misin? Nasıl sildireceğim? Mantık deyilen bir şey var. Ben öyle yapabilirim ki sana başından para dökülür, kendin gidip sildirsin. Bana boş boş sorularından gelmeyin. Ya beni deneme için soruyorsunuzsa hepiniz çok akılsızsınız. Denemiyorsunuzsa, ciddi soru soruyorsunuzsa akıllısınız. Evet. İnsan aklını ancak böyle şeylerde gösterir, biliyor musunuz? Konuşmalarınızda, hareketlerinizde. Arkadaşlar ben oyuncak işler yapmıyorum. Ve öyle ciddi insanlarla çalışıyorum ki sizin aklınız durar. Ben burada bunları söylesem elbette ki bana zarardır. Söylememem lazım. Yani çok tanınmış insanlara iş yapıyorum. Çok dertli insanlara. Ben de bilseniz ne kadar sır var. Aklınız kaldırmaz. Ben çok sır saklayan bir insanım ve hatta dikkat etmişsinizse biri mesaj yazdığında mesela oraya resim kağıt koyarım ya da ne bileyim kimse yanlışlıkla bir rakamı gördüyse anında bozarım. Benim işime zarar olsa da silerim. Yani ben öyle şeylere bu Gizli şeylere çok dikkat edin. Sayamadığım <clears throat> çok işlem var ki onlar tehlikeli ve tehlikesiz büyüler sayılıyor. <clears throat> Arkadaşlar ben bütün büyüleri yapıyorum. Aklınıza gelecek her şey. Yani bir düşündünüz falan büyünü yapabiliyorum. Sadece beni arayın. Konuşmak lazımsa konuşacağız. Konuşmak lazım değilse sesli mesaj atın, ben anlarım. Benimle nasıl iletişime geçeceksiniz? Naz Dünyası 77 Instagram sayfamdan. Orada profil resminin altında var. İki WhatsApp numaram. İki WhatsApp numaram var. İkisinin de sonu 1377 ile bitiyor. Bütün dünya benim numaralarımı biliyor. Ömür boyu bu numaralar bendedir. Ömür boyu da bende olacak. Bunu bilginiz olsun. İkincisi, ayın 14'üne göre bir hediye yarışmasına girmişiz ve bunu dün reklam ettim. Her gün de reklam edeceğim. Güzel bir bileklik almışım 14 ayar. Çok güzel bir bileklikti. Ve biraz önce zaten videoda gördünüz. TikTok'ta da Instagram'da da var. Ayın 14'ü 14 Şubat Sevgililer Günü benden size birinize hediye olacak. Ama kim kazanacak bunu? Kim ki benim TikTok'ta da Instagram'da da yorumlarımın altından baya böyle bir her gün güzel şeyler yazarsa, güzel yorumlar paylaşarsa o hediyeni kazanacak. Çünkü yorumların kim yazarsa onların arasında geçireceğim. Evet, bana yalaka yorumlar yapmayın. Ben çocuk değilim. Benim işim budur ki ben insanları çok güzel, insan sərrafıyım. Çok güzel tanırım. Ona göre de düşünerek yazın bana. Bir bilekli için kendinizi, kadınlığınızı ya da erkekliğinizi aşağı düşürmeyin. Anladınız? İnşallah çok iyi bir insana kısmet olur. Ben çok istiyorum ki kötü bir insana kısmet olmasın. Evet. Arkadaşlar benimle iletişime geçmek isteyenler TikTok sayfalarım saysız hesapsız. YouTube kanalım var benim, Naz Dünyası. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Fiyatlarda indirime girmişim. Ayın 15'ine kadar. Ayın 11'inden 15'ine indirimler devam ediyor. Tarot'ta da indirim var. Büyülerde de. Geçelim açılımıza. Bir bakalım bu adam evlilik teklif edecek mi? Niyet edin. Sevdiğinizi, aşkınızı, bir tanenizi, artık neyinizse bilmiyorum. Bakalım bu adam sana şu an duyguları nedir? Oo, fırsat kolluyor. Bu güzel bir kart. Resmine bakın. Sevdiğinizin resmi. Buyurun. Özde size. Ben biliyorum ne alacağını ama söylemeyeceğim. Çünkü orada böyle parlayan bir şey var. Göz alıcı bir şey var. Küçücük olsa da ama çok pahalı ve çok güzel bir şey. Bakın. Sen hedefine ulaşmışsın biliyor musun? Bu adam hakikaten seni çok seviyor. Evet. Biraz kurnazlıkları var ama olsun. Olsun. İmkanı var. Maddi durumu iyidir. Sana duyguları nedir bunun bilmek istiyorum. Oo, iki kat duygular. Nazik, baştan çıkarıcı. Bakın.
Senin zekanı çok seviyor. Senin zekan onun hayatında lazım. Öyle diyeyim. Adam evli mi? Evli. Adam evlidir. Evet. Yasak ilişkidir çünkü görüyor musunuz? Yasak ilişki çıktı burada. Yasak ilişkidir. Çok düşünmeniz lazım. Bu kapını kapatır mısınız Ali? Çok düşünmeniz lazım bu ilişkini daha da uzağa götürmek için. Karamsar düşünmeyin de. Karamsar düşünürseniz elbette ki karamsar şeyler olur. Düşünmeyin. Kartlar diyor ki güzel düşünün. Anahtar kendi elinizdedir. Gelecekleri var mı bunların? Bir iki defa herhalde ayrılmışsınız. Yeniden başlamışsınız. Burada tutku var. Burada ihtiras var. Burada aşk var. Burada yoğun bir aşk var. Ciddi diyorum. Ama tehlikeli bir aşk var. Yani başka yerlere götürebilir. İş yerinde mi seviyorsunuz birbirinizi? Herhalde bir yerde çalışıyorsunuz. Neyse iş görüyorum burada. Sizin desteğe ihtiyacınız var. Sizin arkanızda durmaları lazım. Sizin bu aşkınızı desteklemeleri lazım. Anladın? Eşiyle boşanacak mı? Bakalım eşiyle boşanma var mı? Çok huzursuzdur evinde. Ailelidir adam, evlidir. Görüyor musunuz? Evlidir. Ama eşi boşar mı? Eşi süründürür bunu. Bak, boşamaktan beter eder. Boşamaz, bilerek boşamaz. Süründürür seni. Eşi boşamaz onu ama bilerek süründürür onu. Emin ol. Evet, süründürecek. Bunun boşanması belki 2 seneni bulur bir tanem. Eninde sonunda boşar. Bıkar kadın boşar. Çünkü kadına karşı bir yoğun duygusu yok. Ama seninle gider. Sen akıllı kadınsın, ben görüyorum. Yol değiştirme. Böyle devam edersen adam senindir. Alın kabul edin.